Merhaba, bugün gerçekten çok yaratıcı ve bir o kadar da önemli bir konuya dalıyoruz. Görme engelli çocuklar için eğitici araçlar nasıl tasarlanır? Bu süreçteki zorluklara ve bulunan o inanılmaz dahice çözümlere gelin hep birlikte bakalım. Hazırsanız başlıyoruz. Şöyle bir durup düşününce gerçekten zor bir soru, değil mi? Ama işte bu soru aslında bütün konunun kalbine inmemize sağlıyor. Görme engelli bir bireyin dünyayı nasıl deneyimlediğini anlamak için müthiş bir başlangıç noktası. Yani karşılaştığımız en temel zorluğu tek bir cümlede özetliyor. Şimdi şöyle bir gerçek var. Bizim öğrenme dediğimiz şeyin çok ama çok büyük bir kısmı gözlemeye dayanıyor. Gören bir çocuk için bu gayet sıradan bir durumken, görme engelli bir çocuk için arada doldurulması gereken dev bir deneyim boşluğu yaratıyor. Çünkü onlar için dünya dokunma ve ses yoluyla adeta yeniden inşa edilmeli, yeniden açıklanmalı. Mesela şöyle harika bir örnek vereyim. Gören bir çocuk annesinin perdeyi kapatmasını izler ve saniyeler içinde perdenin ne işe yaradığını anlar. Ama görme engelli bir çocuğa perdenin işlevini, dokusunu, o mekanizmayı hepsini dokunarak, hissederek anlatmanız gerekir. İşte aradaki o devasa fark tam olarak bu. İşte bu yüzden bu bahsedeceğimiz araçlar öyle basit yardımcı eşyalar falan değil. Onlar dünyayı anlamak için temel yapı taşları. Soyut bir bilgiyi alıp onu somut, elle tutulur bir nesneye dönüştürüyorlar ve böylece öğrenmeyi kalıcı kılıyorlar. Peki, tamam, bu araçlar bu kadar hayati. Ama nasıl tasarlanmalı? Öyle rastgele bir şeyler yapmak yeterli değil tabii ki. Bütün bir tasarım felsefesine girmeden önce her tasarımcının kendisine sorması gereken o tek bir kritik soru var.
İşte bütün olay bu soruda bitiyor aslında. Tasarımdaki her bir seçim, kullanılan her bir doku, her bir şekil, hepsi net bir eğitim amacına hizmet etmeli. Çünkü eğlenceli bir oyuncak yapmakla gerçekten öğrenmeyi sağlayan bir araç tasarlamak arasındaki o ince çizgi tam da bu sorunun cevabında gizli.
Gerçekten etkili, iyi tasarlanmış bir araç bu üç alanı birden hedefliyor. Yani sadece bu bir kare diye bilişsel bilgi vermekle kalmıyor, aynı zamanda çocuğun o etkinliği sevmesini sağlayarak duyuşsal bir bağ kuruyor ve tabii parmaklarını kullanarak beceri kazanmasını sağlayarak psikomotor gelişimini de destekliyor. Düşünsenize, bir abaküs hem matematiği öğretiyor, hem keyifli bir oyuna dönüşüyor, hem de el becerisi kazandırıyor. Üçü bir arada.
Ve burada çok ama çok önemli bir ayrım var. Tasarım, görme engelli diye tek bir çuvala atılamaz. Her bireyin özel ihtiyacına göre kişiselleştirilmesi gerekiyor. Mesela hiç görmeyen bir öğrenci için dokuların zenginliği her şey demekken, az gören bir öğrenci için doğru seçilmiş bir renk kontrastı dünyaları değiştirebilir.
Hadi gelin şimdi bu prensiplerin pratikte nasıl işlediğini gösteren birkaç akıllıca araca hızlıca bir bakalım. Bu araçların arkasındaki zekanın aslında ne kadar basit ve ne kadar etkili olduğunu görünce şaşıracaksınız.
Mesela şu termometreye bir bakın. Sıcaklık ne kadar soyut bir kavram, değil mi? Ama bu araçla öğrenci kapağı açıp ibreye dokunuyor ve sıcaklığın ne demek olduğunu sadece duymuyor, kelimenin tam anlamıyla hissediyor. İşte bu, soyut bir bilgiyi unutulmaz bir deneyime çevirmek demek. Bu yöntemle çocuk parmak uçlarıyla adeta zihninde bir harita çiziyor. Bildiği bir noktadan, mesela kendi şehrinden başlayıp bilinmeyene doğru dokunarak ilerlemek, zihnindeki o karmaşık coğrafyayı bir düzene sokuyor.
Ve tabii ki abaküs. Temel matematik becerilerini öğretmek için gerçekten vazgeçilmez. Sayıları boncuk olarak görmek, onlara dokunmak, matematiği o soyut, korkutucu bir kabus olmaktan çıkarıp adeta elle tutulur, ritmik bir oyuna dönüştürüyor.
İşte bu örnek dokunsal tasarımın ne kadar güçlü bir şey olduğunu harika bir şekilde özetliyor bence. Gözle göremediğimiz en soyut, en bilimsel fikirler bile doğru materyaller ve doğru tasarımla herkes için erişilebilir hale gelebilir. İşin güzel yanı ne biliyor musunuz? Etkili bir araç yapmak için illaki pahalı ya da karmaşık şeyler gerekmiyor. Şimdi size herkesin yapabileceği kadar basit ve ekonomik 3 pratik projeden bahsedeceğim. Bu da bize gösteriyor ki en parlak fikirler bazen en basit olanlar. Gelin ilk projemize bakalım. Bu tamamen görmeyen öğrencilerin alfabeyi öğrenmesi için düşünülmüş harika bir fikir. Adı da çok sevimli. Ponpon Braille. Malzemeler de o kadar basit ki, inanılmaz. İhtiyacımız olan şeyler bir köpük levha, biraz kumaş, cırt cırt şeritler ve tabii ki yumuşacık pomponlar. Hepsi bu kadar.
Bu tasarımın dehası da işte bu basitlikte saklı. Geleneksel Braille yazmak için kullanılan o sivri uçlu metal kalem var ya, onun yerine bu sistem çok daha büyük, çok daha yumuşak ve ilgi çekici. Öğrenmeyi bir görev olmaktan çıkarıp keyifli bir dokunma oyununa dönüştürüyor resmen.
Sırada ne var? Sayı treni. Bu da hem saymayı hem de Braille alfabesindeki rakamları öğrenmek için harika bir yöntem. Buradaki zekice detayı fark ettiniz mi? Araç, fiziksel bir miktarı, yani mesela 3 tane elmayı onun soyut Braille sembolüyle birleştiriyor. Çocuk dokunarak 3 elmayı sayıyor, hemen altında da o sayının nasıl yazıldığını yine dokunarak öğreniyor. Somut ve soyut tek bir dokunuşta bir araya geliyor.
Ve geldik son projemize. Bu da özellikle az gören öğrenciler düşünülerek yüksek kontrastlı renklerle tasarlanmış bir proje. Benim matematik kitabım. Bakın, burada öncelik bambaşka bir yerde. Görsel netlik ve dokunsal etkileşim bir arada sunuluyor. Her şey büyük, net ve zıt renklerde. Böylece çocuğun kalan görme yetisi en verimli şekilde kullanılıyor ve öğrenme çok daha kolay hale geliyor.
Peki tüm bu örneklerden, bu harika fikirlerden çıkarmamız gereken asıl ders ne? Gelin şimdi büyük resme, yani bu işin arkasındaki temel felsefeye bakalım. Konuyu toparlarken asıl önemli olan noktayı vurgulamanın tam zamanı. Belki de bütün bu anlatılanların en güçlü fikri bu. Bir aracı sadece kullanmak değil, o aracın yapım sürecine öğrencinin kendisini de dahil etmek. İşte bu, o aracı ve öğrettiği kavramı çok daha anlamlı kılıyor. Çünkü o zaman öğrenme pasif bir eylem olmaktan çıkıp aktif bir keşfe dönüşüyor.
Ve gelin bu konuyu hepimizi şöyle bir durup düşündürecek bir soruyla kapatalım. Görme engelli bir çocuk için tasarlanan bir aracın arkasındaki bu derin empatiyi, bu amacı hayatımızdaki diğer her şeye uygulasaydık dünya nasıl bir yer olurdu? Belki de gerçek tasarım sadece güzel görünen şeyler yapmak değil, herkes için daha iyi, daha anlaşılır bir dünya yaratmaktır. Ne dersiniz?